Evet, 11. sorumuz arkadaşlar bir üslü sayı sorusu. Hatta üslü sayılarda denklem kurma sorusu denilebilir. Şimdi burada yapmam gereken şey bakın. Bana 3 üzeri 2x'in 27 üzeri x çarpı y olduğunu söylemiş. Hemen kenara ayırıyorum. Diyorum ki kardeşim 3 üzeri 2x eşittir 27 üzeri x çarpı y. Şimdi burada bak 27 sayısını şu şekilde yazabilir miyim? 3 üzeri 3 üzeri diyorum x çarpı y. Süper. Bir adım daha atalım. 3 üzeri 2x eşittir 3 üzeri 3x y dedim. Şimdi demiştik ki eğer ki tabanlarınız aynıysa üstler birbirine eşit olmak zorunda. Yani şu sağ üste doğru yazayım onu. 2x eşittir 3xy olmak zorunda. Kardeşim burada bak x'ler sadeleşirse 2 eşittir 3y olur ve buradan y eşittir 2 bölü 3 olarak bulunur. Süper. Şimdi geldi sıra x'i bulmaya. X'i bulmak için bakın ne yapıyorum? Bu sefer 3 üzeri 2x eşittir 3 üzeri 1. Yani şurayı kullanıyorum. Yine tabanlar aynıysa üstler aynı olmak zorunda. Yani arkadaşım 2x eşittir 1 ve buradan x eşittir 1 bölü 2 oldu. Soru bana ne diyor? X ile y'nin toplamını bul. Hemen şuraya yazalım. X artı y eşittir 1 bölü 2 artı 2 bölü 3. Tabii ki payda eşitlemem lazım. 3 ile genişlettim. 2 ile genişlettim. Ve işlemin sonucunda 3 bölü 6 artı 4 bölü 6. Yani 7 bölü 6 olarak buldum. Cevap. 12. sorumuz arkadaşlar bir denklem çözme sorusu. Şimdi burada bana ne vermiş? X, Y, Z'nin gerçel sayılar olduğunu söylemiş. X artı Y bölü X çarpı Y 1 bölü 6. Diyorum şimdilik bir kenarda dursun. Devamında bak X bölü Y eşittir 3 bölü 2. Hemen aklıma oran orantıdaki bilgilerim geldi. X bölü Y eşittir 3 bölü 2 ise ben burada bak X gördüğüm yere 3 çarpı K ve Y gördüğüm yere 2 çarpı K diyebilirim. Süper. Şimdi bulmuş olduğum bu değerleri öbür denklemde yerine yazarsam, yani X gördüğüm yere 3K, evet, Y gördüğüm yere 2K yazdım, bölü X gördüğüm yere 3K, Z gördüğüm yere bir şey yazamadım. Eşittir 1 bölü 6.
Bakın 3K ile 2K'nın toplamı 5K bölü 3KZ eşittir 1 bölü 6. Hocam K'lar yukarıda ve aşağıda olduğu için sadeleşecektir. Evet bak bununla bu gitti. Öyleyse son kalan 5 bölü 3Z eşittir 1 bölü 6. İçler dışlar çarpımı yaparsan 30 eşittir 3Z ve Z eşittir 10 olarak bulunur. Yani cevabımız E şıkkı olacak. 13. sorumuzda sevgili arkadaşlar bir eşitsizlik sorusu sormuşlar. Bakın burada diyor ki X ve Y birer tam sayı ve X hakkında bakın 6 ile 10 arasındadır diyor. Şimdi ben düşünüyorum 6 ile 10 arasında 7 olabilirsin, 8 olabilirsin ve 9 olabilirsin. Başka ihtimal yok. Getir alt tarafta yaz. Şimdi X gördüğüm yere 7 yazsam 28 küçüktür 7 çarpı Y, o da küçüktür 36. Şimdi kardeşim Y yerine yazabileceğim bir değer düşünüyorum. Öyle bir şey yazmalıyım ki 7 katı 28 ile 36 arasında olsun. Tabii ki Y eşittir 5 olabilir cepte. İkinci duruma bir bakayım. 28. X gördüğüm yere 8 yazdım. Eşittir 36. Bakın burada da Y gördüğüm yere 4 yazarsam 4 çarpı 8 32 ya, 28 ile 36 arasında. Diğeri onu da şöyle yazayım. 28 küçüktür 9 çarpı Y küçüktür 36. Şimdi düşünüyorum. Y yerine 3 yazsam 9 çarpı 3 27. 28'in altında kalıyor. Y yerine 4 yazsam 9 çarpı 4 36. 36'dan küçük olması gerekiyor. Bu demek oluyor ki buradan hiçbir şey elde edemedim. Öyleyse soru bana x ile y'nin toplamını soruyor. Dikkat edin, birincisinde bakın x gördüğüm yere 7, y gördüğüm yere 5 yazmıştım. 12 buldum. İkincisinde x gördüğüm yere 8, y gördüğüm yere 4 yazmıştım. Sonucu 12 buldum. Demek ki cevabımız D şıkkı, yani 12 olacakmış değerli arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuz arkadaşlar 14, bir mutlak değer sorusu. Demiş ki sıfırdan farklı A ve B gerçel sayıları için A'nın mutlak değeri A'dan daha büyük. Bakın bu şu anlama geliyor. Demek ki benim A sayım orijinalinde negatif bir sayıymış ki mutlak değerini aldığım zaman sıfırdan büyük olmuş. İkincisine bakarsam B sayısından mutlak değerini çıkarmış değil mi? Yani ben bunu B eşittir mutlak değer B diye düşünsem. Bakın bu şu anlama geliyor. B sayısı sıfırdan büyük olabilir. Minik bir detay daha var. Dikkat.
B sayısı eşittir 0 da olabilir. Ancak hocam sorunun girişinde ne diyor? Sıfırdan farklı A ve B gerçel sayıları. Öyleyse ikinci durumu elemiş oldum. Yani B sayısı kesinlikle sıfırdan büyük ve A sayısı kesinlikle sıfırdan küçük. Şimdi bu bilgiler ışığında maddeleri tek tek inceleyelim beraber. Diyor ki A ile B sıfırdan küçüktür. Bir bakalım acaba her zaman sıfırdan küçük müdür? Kardeşim ben burada A gördüğüm yere eksi 1 versem, B gördüğüm yere 4 versem. Anda A ile B'yi topluyorum bakın. Eksi 1 ile 4'ün toplamı 3. Yani sıfırdan büyük. Bu olmadı. Her zaman doğru olmayabilir. İkinci maddeye bakalım. B eksi A sıfırdan büyük. Yani diyor ki B sayısı A sayısından büyük. Zaten yukarıda bulduk bak, dedik ki B sayısı pozitif, A sayısı negatif. Kesinlikle doğrudur. Devam. Üçüncü maddeye baktığınızda A ile B'nin çarpımı sıfırdan büyüktür diyor. Mümkün değil. Neden? Çünkü A sayısı negatif, B sayısı pozitif. Sen negatifle pozitifi çarparsan sonuç negatif. Yani sıfırdan küçük bulmalısın. Öyleyse üçüncüsü de yanlış. Yani cevap B şıkkı yalnız 2 olacaktır. Evet, sıradaki sorumuz arkadaşlar 15. soru. Ne yapmış bize? İki tane küme tanımlamış. Biri A kümesi, biri B kümesi ve bu iki küme arasında bir tane K kümesi tanımlamış. Diyor ki K kümesi kesinlikle A'yı kapsasın ama B tarafından da kapsansın. Yani B'nin alt kümesi olsun. O zaman ben K kümesi için şöyle bir şeyle başlayabilirim. Derim ki K kümesi A'nın elemanlarının aynılarını içersin. Yani iki elemanlı olsun ve A'nın tüm elemanlarını alsın. Ya da ikinci bir ihtimal, K kümesini şöyle tanımlarım. Derim ki A'nın elemanlarını alsın ve ilaveten bir elemanı daha olsun. Ya da şöyle tanımlarım. Derim ki A'nın elemanlarını alsın. İlaveten iki eleman daha olsun. Güzel. Ya da şöyle tanımlarım. A'nın elemanlarını alsın ve ilaveten 3 tane daha eleman olsun. Burada dururum. Neden? Çünkü B kümesi maksimum 5 elemanlı ya. Sen K kümesini alsan alsan maksimum 5 elemanlı alırsın. Şimdi olabilecek ihtimallerin sayısına bakalım beraber.
Birincisinde zaten bir durum var. Sadece A'yı ve B'yi içerecek. İkincisinde A ve B'nin yanına bir tane eleman gerekiyor. Dikkat et. C, D, E. 3 tane eleman var ya. Bu 3 taneden bir tanesi işimi görüyor. Tabii ki 3'ün birli kombinasyonu. Yani 3 tane durum var cepte. İkincisine baktığım zaman A'nın ve B'nin yanına 2 tane eleman yaz. Nereden? Kalan 3 elemandan. Yani arkadaşım 3'ün ikili kombinasyonu demelisin. Bakın buradan da 3 geldi. Diğerine baktığımız zaman A'nın ve B'nin yanına 3 tane eleman yaz. Nereden? C, D, E'den. Yani kalan 3 elemanın 3'ünü de seç. Bu zaten bir durum demektir. Öyleyse oluşturulabilecek küme sayısı 1 artı 3 artı 3 artı 1. Yani 8 tanedir. Sorumuzun cevabı D şıkkı değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 16. sorumuz bir fonksiyon sorusu. Ama ne yapmış? Fonksiyonu köklü sayılarla birleştirmiş. Şimdi sorduğu şey f3 ile f8'in çarpımını soruyor. Ne yapalım? Tek tek önce bir f3'ü bulalım. F3 yani x gördüğümüz her yere 3 yazmamız gerekiyor. Bakın aldım. 1 artı kök içerisinde 3 artı 1 dedim. Devam ediyoruz. Yine kök içerisinde bakın. 1 artı kök 4 dedim. En içteki kökü düzenlersem kök 4 dediğimiz sayı aslında 2 demektir. Dolayısıyla 1 artı 2 eşittir 3. Yani f3'ün değeri kök 3 olmuş oldu. Hadi f8'i de bulalım. Yani x gördüğümüz yere 8 yazıyoruz. Bakın burada kökün içerisinde 1 artı devamında 8 artı 1 dedim. Yani kök içerisinde 1 artı kök 9. Tabii ki 9 dışarı çıkarken 3 diye çıkacak. 1 artı 3. Bakın buradan ne elde ediyorum dikkat ederseniz. Kök içerisinde 4. 4 dışarı 2 diye çıktı. Tutup bu ikisini çarparsam f3'ün değerinin kök 3 olduğunu gördüm. F8'in değerinin 2 olduğunu gördüm. Yani sonuç 2 kök 3. Cevap C şıkkı oldu değerli arkadaşlar. Bu sorumuz arkadaşlar bir işlem sorusu. Sınavlarda bir tane mutlaka işlem soracaklar bize. Bakın ne yapmış? X işlem y'yi x eksi y artı 2x. Yani birincisi eksi ikincisi artı birincisinin iki katı diye tanımlamış. O halde bakın aşağıdaki işlemi düzenlersem birincisi a diyoruz. A eksi 4 artı 2 çarpı birincisi yani a eşittir 5 dedim.
Daha sonra bakın bir tane A var. 2A daha eklendi. Oldu 3 tane A. Eksi 4 eşittir 5 diyorum. Buradan sevgili arkadaşlar 3A eşittir 9 ve A eşittir 3 olarak bulundu. Yani sorumuzun cevabı E şıkkı olarak karşımıza çıktı. 8. sorumuz arkadaşlar bir bölünebilme sorusu. Demiş ki verilen 4 basamaklı sayısı 4 ve 9'a tam bölünmektedir. Bakın bu sorularda eğer ki 3'e bölünme kuralı veya 9'a bölünme kuralı varsa bu kuralları en sona bırakın. Yani en son bu iki kuralı inceleyin. O halde bakın 9'a bölünme kuralını daha sonra inceleyeceğim. Öncelikle 4'e bölünme kuralı. Neydi 4'e bölünme kuralı? Sayının son iki basamağındaki iki basamaklı sayı 4'e tam bölünmeli. O halde sevgili arkadaşlar bakın A4 3B demiş ya. Şimdi ben burada B gördüğüm yere eğer ki 2 yazarsam 32 olur ve 4'e tam bölünür. Bir tanesini bulduktan sonra rahatım. Niye? Çünkü 4 eklerim hop 6 olur. 36 da 4'e tam bölünür. Bir 4 daha eklesem 10 yaparım. Ancak B yerine 10 yazmam mümkün değil. O halde dostlar elimizde iki tane sayı var. Bir tanesi A4 3 2 ve bir tanesi A4 3 6 sayısı. Şimdi ne yapacağım? Bu iki sayıya 9'a bölünme kuralı. Yani rakamlarını toplayacağım. Evet topluyoruz. Artı 3 artı 2 eşittir 9'un katı. Yani arkadaşlar 9 artı A eşittir 9'un katı olmalı. Öyleyse burada A yerine ya 0 yazarım ya da 9. Ama hocam A yerine 0 yazamazsınız. Neden? Çünkü 4 basamaklı bir sayı diyor ya. Evet. En soldaki basamak 0 olursa bu 3 basamaklı olur. Harika. Burayı sildim. A yerine 9 yazdım. Peki ikinci ihtimale bakalım mı? Yine rakamlarını topladım. 4 artı 3 artı 6 eşittir 9'un katı mı? Evet. Topluyorum arkadaşlar. A artı 13 eşittir 9'un katı mı? Evet. Burada bakın A yerine yazsak yazsak 5 yazarız. Çünkü 5 artı 13 18 yapar ve 9'un katı olur. Şimdi soru bana A ile B'nin toplamını sormuş değil mi? Birinci duruma bir bakalım. Birinci durumda B'yi 2 almıştım. A'yı 9 almıştım. Topladım. Hop 11. İkinci duruma bakayım. B'yi 6 almıştım. A'yı 5 almıştım. Topladım. Hop 11. Demek ki A ile B'nin toplamı her durumda 11 olmaktadır. Yani cevabımız A şıkkıdır. 19. soru sevgili arkadaşlar. Demiş ki şifreli çelik kasa üretimi yapan Taha Bey Ürettiği kasalara 3 basamaklı X, Y, Z şeklinde numaralar yazmıştır. Bu numaralara kasaların şifresi kodlanmıştır. Bu kodlama bakın X, Y, Z sayısı için X artı Y çarpı Z, yani yüzler basamağıyla onlar basamağını topluyor, birler basamağıyla çarpıyor. Süper. Bir tane örnek vermiş bize. Demiş ki 235 için bakın 2 ile 3'ü yani onlar basamağıyla yüzler basamağını topluyor, birler basamağıyla çarpıyor ve 25 diye buluyor. O halde sorumuz geldi. Diyor ki aşağıdaki numaralara kodlanan şifrelerden hangisi en büyüktür? Tek tek bulalım şifreleri. Mesela A şıkkı için ne yazmış bize? 224. Yani diyor ki kardeşim onlar basamağı ile yüzler basamağını topla, birler basamağını çarp. Eşittir 16. Peki B şıkkına bakarsak 326 vermiş. Yani onlar basamağıyla yüzler basamağını topla, birler basamağıyla çarp. Hop 30. Peki C şıkkına baktığımızda 284 demiş. Yani diyor ki 2 ile 8'i topla, 4 ile çarp eşittir 40. Peki D şıkkına baktığımızda 196. Ne yapıyoruz bakın? 1 ile 9'u topladım. 6 ile çarptım. 60. E şıkkına bakalım son olarak. 271. Bakın ne yapıyor? 2 ile 7'yi topluyor. 1 ile çarpıyor. Hop 9 elde ettik. Hangisi en büyük dediğine göre bakın D şıkkında 60 bulduysam demek ki sorumun cevabı D olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, 20. sorumuz arkadaşlar. Aslı bir doğal sayı seçip aşağıdaki adımları uyguluyor. Birinci adımda bakın. Sayı çift ise 2'ye bölmekte, tek ise ikinci adımı uygulamaktadır. Güzel. İkinci adım diyor ki sayı tek ise bir fazlasını alıp 2'ye bölmektedir. Güzel. Buna göre Aslı bu adımları bir basamaklı hale indirene kadar uygulamaktadır. Örnek tanımlamış bize. Mesela 22 sayısına bakalım demiş. Birinci adımda çift olduğu için 2'ye bölüyorsun. Teke düştü. İkinci adım diyor ki bir fazlasını al, 2'ye böl ve en son 6'yı elde et. O zaman soru geldi. Aslı 90 sayısını kaç adım sonra bitirir? Şimdi ilk önce birinci adımı uyguladı. Ne yapacak? 90 çift olduğu için 90 bölü 2 eşittir 45'i elde etti. Kardeşim 45 tek bir sayı. O zaman ne yapacak? Bu sayıya 1 ekleyecek. Bakın 45'e 1 ekliyor, 2'ye bölüyor. Yani evet 46 bölü 2 eşittir 23. Bakın yine tek. O zaman Üçüncü adımda ikinciyi uygulayacak demektir. Yani 23'e 1 ekliyor, 2'ye bölüyor. Yani arkadaşım 24 bölü 2. Yani 12 alıyor. Peki geçelim dördüncü adım için. Sayımız 12, yani çift olduğundan ne yapacak? 12'nin yarısını aldı. Eşittir 6. Olayımız bitti. Bir basamaklıya düşürene kadar devam ediyorduk ya. Hocam kaç adımda düştü? Toplamda 4 adımda bir basamaklıya düşürdüm. Cevap A şıkkı değerli arkadaşlar.